Yemin ederim şu anda çok merak ediyorum. Şu anda ne yapıyorsunuz ikiniz? Hı?
Açıkla babana.
Açıkla bakayım, sen ne yapıyorsun? Hadi senle annen ne yapıyorsunuz? Bu hobileri almışsınız buraya. Neydi?
Belini 11 aylığını yapmaya çalışıyorum. Hanımefendi bozuyor.
Aa, 11 aylık yapacak annen sana. Ben de diyorum bu hobileri niye getirmiş buraya? Bunlar ne yapıyorlar analı kızlı? He? Belinay. Hadi söyle baba. Baba.
Babam.
Babam arkadaşlar şu anda Belinay'ın 11 aylığını yapacak Azra.
Hiç öyle bakma bana.
Bak hep senin için uğraşıyoruz ha.
Bozma, tamam mı? Bozma.
Yemin ederim hep senin için uğraşıyoruz. Biz ne yaparsak yapalım diyoruz ki Belinay için.
Dur anneciğim.
Ama sen hiç bizim değerimizi bilmiyorsun. Arkadaki düğmen de açılmış. Belinay. Evet, hobilerle 11 aylık yapacağız. 11 ay yaz. Ay mı yazacaksın aşkım?
11 yazacağım da.
E tamam, geri kalan da ay yaz işte.
Kalp yapacağım.
Kalp.
Hı.
İyi tamam hadi yap.
Anneciğim.
Evet, bebeğimiz 11 aylık oldu. Bir ay sonra bir yaşını Beykoz Riva'da
Bozma. Bozma.
Beykoz Riva'da şeyini
Anlamıyor musun? Bozma. Evet.
bak bak ne diyor bak.
Azra değil anne. Tamam.
Aşkım bir aylığını şeyde kutlayalım. Beykoz Riva.
Bir aylığının bir yaşına yani.
Yani bir yaşını Beykoz Riva'da kutlayalım, tamam? E bozdu. E biz nasıl yapacağız ya?
Bozdu. Yapamıyoruz.
Çok hiperaktif aktifsin ya.
He? Ağlayayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım ben şimdi? Git. Git oraya git. Git ben yapayım sonra gel hadi. Git oraya sonra gel. Evet hadi git. Hadi git.
Yine baştan.
Bak.